Herkese merhaba. Tüp mide ameliyatından sonra olan yanlış inanışlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle bazı hastalarımız geliyor, hatta ameliyat olan işte diyet listesini verdiğimiz, işte bugün artık katı gıdaya geçeceksiniz dediğimiz hastalarımız, işte evde şöyle duydum, arkadaşım şöyle dedi, işte efendim 6 ay aslında 9 ay sıvı gıdayla beslenmem gerekiyormuş hocam, ben niye katı gıda yedim diye sorularla karşılaşabiliyoruz. Bu yanlış inanışla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Tüp mide ameliyatı için konuşacak olursak, ilk bir aylık süreç sizin katı gıdaya geçiş sürecinizdir. Bir ay sonrasında katı gıdayı rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. İlk bir aylık süreçte hiç katı gıda kullanmıyor muyuz? Hayır, bu da yanlış. İlk bir hafta tamamıyla berrak sıvı gıdaları tüketmenizi istiyoruz. Birinci haftanız geçtikten ikinci haftanıza geçince artık yumuşak gıdalara doğru ilerliyoruz. Nedir? Bu püre kıvamındaki gıdalardır. Üçüncü haftaya geldiğimizde artık çatalınızla ezdiğiniz gıdaları rahatlıkla tüketir hale geliyorsunuz. Burada isim vermek gerekirse mesela bir kabağı ezip de yemek gibi veya da bir yumurtayı yemek gibi çatalınızla ezip de yumuşattığınız gıdaları tüketebiliyorsunuz. Ama halen daha katı etlere doğru geçiş olmuyor. Dördüncü haftamız geldiğinde artık kıyma gibi şeyleri rahatlıkla tüketebilir hale geliyorsunuz ve birinci ayınız geldiğinizde sizlere artık biz ağzınızda dişinizle çiğneyip de yutabileceğiniz katı gıdalara doğru geçişinizi sağlıyoruz. Tabii ki de bu geçiş süreci de hemen tüm gıdaların başlaması şeklinde olmuyor. Çünkü biz sizi ameliyat ettikten sonra gıdalara karşı olan vücudunuzun vereceği tepkileri de ölçmek istiyoruz. Onun için her gün yeni bir gıda ekliyoruz menünüze. Her gün yeni bir gıdayla tanıştırıyoruz bağırsaklarınızı. Böylece eğer ki bu ameliyat sonrasında bağırsaklarınızda gelişebilecek bir hassasiyet durumu varsa o zaman o gıdayla ilgili önlemlerimizi alıyoruz ve o gıdayı menümüzden çıkartabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadıysanız yeni eklemelerle günlerinizi devam ettiriyoruz. Artık sizi uzun dönem takiplerinize doğru ilerletmiş oluyoruz.